Evet çocuklar, şimdi hafta sonu ödevini çözeceğiz. Hem de bir genel tekrar yapalım istedim. Yazılıda çıkabilecek sorular mikro defterimizden açıyoruz. Devam edelim. Yüzdelerini bulun demiş. Hemen bulalım yüzdelerini. 20'nin %5'i. Yani aslında bu bir kesir problemi, öyle düşünün. 20'nin %5'i. Kesrin kesri gibi. 20 bölü 1'in 5 bölü 100'ü gibi düşünün. Ve normal çarpma işlemi 100, 20 ile 5'i çarp. 100 bölü 100'den cevap 1'dir. 100'ün %37'si aslında çok basit ama göstereyim işlem olarak da 100'ün %37'si. Çocuklar çaprazlama sadeleştirme var. Yüzler gitti. Cevap 37. Bak zaten %37. Yani hiç işleme gerek bile yok. 80'in %40'ı, 80'in %40'ı. Şu iki sıfırla şu iki sıfır giderse 4 kere 8 32 olacaktır. Devam ediyorum. 50'nin %20'si demiş. 50'nin %20'si. Şu iki sıfırla şu iki giderse 5 kere 2'den 10. 75'in %12'si. Burada sadeleştirme yapacağım. 25'e böldüm 3 çıktı. 25'e böldüm 4 çıktı. 12 ile de 4 sadeleşir. 12'yi 4'e bölersem 3 olur. 3 kere 3 9'dur. Devam. Muhasebeci Murat Bey ailesiyle Ankara-Kars arası Doğu Ekspresi ile seyahat etmek istiyor. 5 yaşındaki oğlu ve öğretmen olan eşiyle. Tamam. 3 kişiler. Kendisi için 95 lira para verecek. Çocuğu için %50 indirimli, yani 95'in yarısını alacağız. 95'in yarısı demek 95'i 2'ye böl. 7 kere var. 1 kaldı, buraya 0 koy, virgül koy. Onda 2 5 kere var. 47,5 oğlu için verecek. Öğretmen olan eşi için %20 indirim. Yani 95'in %20'sini bulup indirecek çocuklar. Öyle düşünün. 5'e burayı sadeleştirirsem ikisini de 20'ye bölersem burada 5 kaldı. 95 de 5'e bölünür. Değil mi? Çaprazlama sadeleştirme. 19 yaptı. Tamam. Demek ki neymiş? 19 çarpı 1'den 19. 19 lira indirim yaptı yalnız. Dikkat edin, %20 indirim diyor. 95 liraydı. 19 lirasını indiriyorum. Eşi için de 76 lira verecek. O zaman topluyorum. 76, 95 ve 47,5. Topla. Virgüller alt alta gelir. Aslında bunların burada gizli virgülü vardır. Öyle düşünün.
218,5 TL verecektir tamamı için diyoruz. %8 KDV'li fiyatı 54. Çocuklar burada yapacağımız şey şu. Bir KDV'siz bir fiyatımız var. Üzerine KDV ekleyeceğim ve artık yeni fiyatımız KDV'li olacak. Tamam. KDV önce yüzdeyi yazıyorum. Sonra TL'yi. %8 KDV yani 100 üzerinden 8 KDV ekliyor ve 108 lira oluyor. Diyor ki KDV'li fiyatı 54 TL. TL'de KDV'li kısmını 54 yazıyorum. Benden KDV'siz fiyatı burayı istiyor. Ne yapacağım? Şurada bir içler dışlar yapacağım şu ortayı görmeyerek. Ama şunu da diyebilirim. Bakın yarısı değil mi? Bölmüş 2'ye. Gördünüz mü? 108'i 2'ye böl 54. O zaman bunu da 2'ye böl. O zaman demek ki KDV'siz fiyatı 50'ymiş. 4 lira KDV eklenmiş diyebiliriz. Devam. 1250 TL'sini yani ana para 1200. Yıllık %15, N15. Bankaya yatıran Damla T eşittir 1 yıl. Yıllık faiz. O zaman F eşittir ant bölü 100. Faizi bilmiyorum ama ana paramız 1200. Faiz oranımız 15, yıllık vermiş. T de 1 bölü 100. Şu iki sıfırla şu iki sıfırı gönderelim. 12 çarpı 15 çarpı 1'den cevap 180 TL'dir. Ne kadar faiz alır? 180 TL faiz alır diyoruz. Devam. Aslan Bey 25.000 TL'sini yıllık %12 faiz oranıyla, tamam. Ana para 25.000, faiz oranı 12, T 8 ay. Çocuklar 8 ay dediğine göre o zaman faizimiz ant bölü 1200 olacaktır. Tamam. Faizi bilmiyorum. Ana param 25.000. Çünkü aylık faiz bu sefer, dikkat et. Zaman size paydanın ne olacağını söyler. Çarpı 12 çarpı 8 bölü 1200. Şu iki sıfırla şu iki sıfırı gönderirim. 12 ile de 12'yi gönderirim. Ne kaldı? 250 çarpı 8 kaldı. Tamam, çarpalım. 2000 TL çocuklar faiz alırmış diyoruz. Evet, bir köşesinden çizilen köşegen sayısını biz n-3 ile iç açılar ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180 ile buluyoruz.
Tamam. O zaman sekizgen dediğine göre n yerine 8 koyarsam 8 eksi 3'ten 5. 12gen dediğinde n yerine 12 koyarsam 12 eksi 3'ten 9 olur. Geldim buraya. 8 eksi 2 6 çarpı 180'dir burası. 1080. Burada da 12 eksi 2 10 çarpı 180'den 1800 olacaktır diyoruz. Tamamıyla formül. Beş kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı 540'tır. Doğru ama hatırlamıyorsanız n-2 çarpı 180'den n yerine 5 koyarsan çıkar. Ardışık olmayan köşeleri birbirini birleştiren doğru parçasına kenar denir. Yanlıştır. Köşegen denir. Bunun adı köşegen. Ardışık olmayan diyor. Al. Ardışık bununla ardışık ama bununla ardışık değil. Birleştirirsem köşegen olur. Dış açısı 10'muş. 360 bölü n'de düzgün çokgende dış açı. 360'ı kaça bölersem 10 çıkar? 36'ya. Yani 36 kenarlıdır. Doğru. Düzgün altıgenin iç açısı 60'tır. Yanlış. 360'ı 6'ya böldüğümde dış açı 60'tır. Bu dış açı formülüydü. Bir dış açısı 60'tır. İç açısı 180'den çıkarırsam 120 olacaktır diyoruz. Devam edelim. Sonra işaretli olan yeri sormuş. Bu bir kaçgen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen. Altıgenin iç açılar toplamı 720'dir. Ama hatırlamıyorsak n-2 çarpı 180 formülünden bulunabilir. Şurayı bulabilirim. 180'e tamamlarsam 148'dir. Şurayı da 180'e tamamlarsam 45'i çıkar 180'den 135'tir. Burada da 60'ı çıkar 180'den 120'dir. O zaman topluyorum. 120, 100, 135, 50 ve 148. Bakalım burası kaç yapıyor? Bir de x var. Hepsinin toplamı ne yapacak? 720 yapacak. Önce şurayı bulalım. 8, 5 daha 12'nin ikisi elde var 1. Pardon 13'ün 3 elde var 1. 5, 4 daha 9 bir de elde 10'du. 13, 15'in 5'i elde var 1. 1, 2, 3, 4 bir de elde 5. 553 yaptı. Ama tamamı 720 idi. Çıkartıyorum. 167'dir soru işaretli olan yer diyoruz.
Çokgende ABC noktalarını vermiş. Beşgen olduğuna göre beşgen iç açılar toplamı 540'tır. Ama hatırlamayanlar n-2 çarpı 180'den bakabilirler. Tamam. Burada bildiğim şey şu. Bunun tamamı 180'dir. Doğru mu? Yani 3x eksi 20 ile x'in toplamı 180 yapacaktır. O zaman şöyle yapıyorum. 3x. X de burada 4x. Eksi 20'yi de at diğer tarafa artı 20 diye toplarsam 200 yaptı. Güzel. 4 tane x 200 ise bir taneyi bulmak için 200'ü 4'e böl. X'i buldum 50. Tamam. Şimdi bakalım. Burası 50'ymiş. Geldim buraya. Dışı 50 ise 180'den çıkar. Şuraya ne kaldı? 130. Yani şu oldu açılar. Biri 105, biri 127, biri 130, biri de 50. Bir tanesi de x. Beşgen olduğu için toplamları da 540 olacak. Yapalım. 7, 5 daha şuraya önce bulalım. 12'nin ikisi elde var. 1, 2, 3 daha 5, 10, 11'in 1'i 412. Ama tamam 540'tı. 540'tan 412'yi çıkarırsam x'e ulaşacağım. 128'dir diyoruz. Devam edelim. Diğer 10. 15 kenarlı düzgün çokgen iç açısının ölçüsü. Çocuklar bir iç açısının ölçüsü diyor. O zaman düzgün çokgen deyince aklımıza ne gelecekti? 360 bölü n. Yani 360'ı 15'e bölerek ben aslında önce neyi bulacağım? Bir dış açıyı bulacağım çocuklar. Değil mi? 18. Bir dış açı 18'miş. O zaman pardon yanlış söyledim. 360'ı 15'e bölersem 24. Şurası 24. Bir dış açı 24. İçi artık bulabilirim. Şöyle düşünün. Şurası 24. İçi bulmak için ne yapacağım? 180'den 24'ü çıkaracağım. 156'dır bir iç açısı diyoruz. Düzgün çokgen deyince aklıma hemen bu formül, bir dış açı formülü gelecek. Düzgün 12genin bir iç açısı. 360, düzgün 12gen dediği için 360'ı 12'ye bölelim çocuklar. Tamam. 3 kere 30. Tamam. Bu dış açı. Bir dış açısı 30. İç açısı ise 180'den 30'u çıkart 150. Aradaki farkı sormuş. Çıkart 120'dir. Dış açısının ölçüsü 15'miş. Hemen 360'ı 15'e böl ve bir kenarı bul. Değil mi? Normalde 360 bölü n'den ulaşmıyor muydu? Aynı şey 360'ı böldüğüm zaman kenar sayısını bulacağım. Kaç çıkacak? 24. Bu 24 kenarlıymış. 24 tane kenar var çocuklar. Böyle gidiyor. Her biri de 48. Ha, çevresi 48'miş. 24 kenar 48 ise 48'i 24 kenara paylaştırdığımda bir kenarı 2 santim bulacağız diyoruz. Düzgün sekizgenmiş. Hemen 360'ı düzgün dediği için hemen 360'ı 8'e bölerek bir saniye. 360'ı 8'e bölerek dış açıyı buldum. 45. Şurası 45'miş. Tamam. 180'den 45'i çıkarırsam iç açıyı bulmaz mıyım? 135. Tamam ama 135. Şurası 90 kare olduğu için 135'ten de tamamı 135, 90'lık kısmı çıkarırsam ne kalır? Y kalacaktır, değil mi? 45. Bu da kimmiş? Y imiş diyoruz. Y 45'tir. Devam edelim. Evet, devam edelim. Düzgün altıgen. Düzgün altıgen dediği için hemen ne yapıyorduk? Açıyı hatırlıyoruz. 360 bölü 6'dan bir dış açıyı 60 diye buluyoruz. O zaman şurada hemen şöyle yapalım. Şurası dışı 60 derece. İçerideki de dikdörtgen olduğundan 90 derece. Tamam 180 değil mi bunun? 360'ı 6'ya bölerek 360 dış açılar toplamıdır. O yüzden 360'a bölüyorum. 360'ı 6 açıya paylaştırdım. Dış açıyı 60 buldum. Şurası dikdörtgen olduğu için 90. İkisinin toplamı 150 yaptı. Ama tamamının 180 olması lazım. 180'den 150'yi çıkarınca x'e 30 derece kalmıştır diyoruz. Düzgün altıgen ve düzgün beşgen var. Artık ezberledik bunları. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120'dir. Düzgün beşgenin bir iç açısı da 108'dir. Şurası zaten ters açı. Burası da x çocuklar. Burası ters açı değil mi? Bak ters bakıyorlar. Tam açı olduğu için tamamı ne olacak? 360 derece olacak. Tamam. Şurası ne oldu? 228 yaptı ama. Tamam 360'tı. O zaman 228'lik kısmı çıkarınca geriye ne kalacak? 2x'e ait olan kısım kalacak, değil mi?
Yani 132. 132 kime ait? 2x'e ait. Ama benden istediği B, C, K yani X. O zaman 132'yi iki eş parçaya bölersem cevap 66'dır diyoruz. Geldik buna. Düzgün sekizgen dediğine göre hemen bir dış açıyı hesaplıyorum. 360 dış açılar toplamıydı. 8'e böldüm. 45 dış açıdır. Şimdi burada bir de ne vermiş? İkiz kenar vermiş. Tamam. Şurayı buldum bakın ben şu an 45 diye. Şuradaki ikizkenar üçgen çok önemli. Çünkü ikizkenar üçgende ikiz olan kenarların karşısındaki açılar da eşittir. Tamamı 180'dir. 40 olan kısmı çıkarırsam geriye 140 kalıyor. 140 kim? Şu ikisi. 140'ı 2'ye böl 70 70'tir. Yani şurası da 70. Burası da 70. Şurası 70 ise eğer tamamı 180. Bakın. Şöyle bakın. Burası 45. Şurası da 70. Değil mi? Benden istediği şurası. 45'te 70'i topla 115. Tamam 180'de 115'lik kısmı çıkarırsam aradaki yeri bulmuş oluruz diyoruz. Yani 65 derece. Devam. Son testimiz bal arılarının en çok miktarda balı depolayabildiği ve bunu en az malzemeyle yapabileceği petek şekli düzgün altıgendir. Hep evet baktığınızda petek balları, bal petekleri pardon, bunlar altıgen şeklinde oluyor. Az malzemeyle çok yer depolayabildikleri içinmiş. Tamam. Şimdi ben ne biliyorum? Altıgende bir iç açı 120'dir. Nereden biliyorum? Dış açılar toplamı 360'tır. 6 tane dış açı olduğu için paylaştırdığımda dış açısı 60'tır. Dışı 60 ise 180'den çıkarıp içeriği bulurum. Çünkü içeri dışın toplamı 180'dir. Buraya 120 kaldı. Yani Y 120, X de 120. O zaman 120, 120, 240 yapacaktır Adana diyoruz. Çünkü ikisi de bir altıgen iç açısıdır. Devam ettim. İç açısı 135'miş. Çocuklar bir düzgün çokgen. Şöyle düşünün. İç açısı 135. İçi 135 ise 180'de tamam 180 ya şuranın. 135'lik kısmı çıkarırsam dışı bulmayacak mıyım? 180'den 135'lik kısmı çıkarınca dışarıya 45 kaldı. Ben ne biliyorum? Dış açılar toplamı 360'tı. Ama her biri 45'miş. Yani 360'ı 45 45 paylaştırdığımda kaç tane açı doğal olarak kenar olduğunu bulacağım. 360'ı 45'e bölüyorum. 8 tane kenar vardır, 8 tane açı vardır diyorum.
Bir iç açısı 144'müş. Yine aynı mantık. İç açısı 144 ise hemen dış açıdan gideceğim. Çünkü bir düzgün çokgen. Ben düzgün çokgen deyince 360 bölü n gelecekti aklıma. Tamam, 180 olduğu için burası 144. 180'den hemen 144'ü çıkarınca buraya 36 kaldı. Tamam, 180 yaptı. Yani 360 öyle bir sayıya böldü ki 36 kaldı. O zaman benden istediği zaten dış açıymış. Cevap 36'dır diyoruz. Bir köşesinden 6 tane köşegen çıkıyor. Evet, bir köşeden çizilen köşegen sayısını veren formül n-3'tü. N kenar sayısı bir köşesinden kaç tane köşegen çizildiğini bulmak için n-3'ü kullanıyoruz. Diyor ki bu 6 olacak işte. 6 köşegen çıkıyormuş. O zaman eksi 3'ü diğer tarafa artı 3 diye atarsak n 9'dur. Yani 9 kenarlıymış. Dış açıyı istiyor. Dış açılar toplamı 360'tır. 9 parçaya paylaştırırsam her biri 40 derece olacaktır diyoruz. Cevap Adana. Bir iç açısının ölçüsü ile bir dış açısının ölçüsünün farkı 108. Aynı sorudan çözdük. Defterinizin diğer sayfalarına bakın, göreceksiniz. Hatta sanki iki bilinmeyenli denklem var gibi. Olmadı soru bankanızda da olabilir. Orayı çok net hatırlamıyorum. Ne yapıyorduk? Normalde içle dışın toplamı 180'di. Ama bu diyor ki içle dışın farkı da 108. O zaman ne yapacağım? Kaç kenarlı olduğunu soruyor. Burada hepsini toplayalım. Neden? Çünkü iki tane bilinmeyen var çocuklar. İki tane bilinmeyen varsa biri kesin yok oluyordur. Bakın taraf tarafa toplayın. Dışı ekledi, dışı çıkardı. Bunlar birbirini götürür. Mesela dış 10 derece olsaydı 10 derece ekledi, 10 derece çıkardı gibi düşünecektim. O zaman taraf tarafa topladığımda dış açılar gidiyor. İki tane iç açı kalıyor. Ve bunları topladığımda da 288 yapıyor. Yani iki tane iç açının toplamı 288 ise bir tane iç açıyı bulmak için 288'i 2'ye böldüğümde bir tanesi 144 çıktı. Tamam. Yani şurası 144. Dışı ne olur? Tamam 180'de 144'ü çıkardım. Buraya 36 kaldı. Düzgün çokgen deyince aklıma hangi formül geliyordu? 360 bölü kenar ya da açı sayısı. Bu da neye bölüyordu? Çıkıyormuş 36. Yani 360'ı öyle bir sayıya böleyim ki sonuç 36 çıksın. 360'ı kaça bölersem 36 çıkar? 10. Demek ki 10 kenarlıymış diyoruz. Evet, son sorumuz galiba bu. Yok değilmiş.
Altıgende verilenlere göre ABC kaçtır? Altıgen iç açılar toplamı hemen aklıma gelecek. Hatırlamıyor muyum? O zaman n-2 çarpı 180 formülünü kullanacağım. Yani n yerine 6 koyuyorum. 6'dan 2 çıktı. 4 çarpı 180 720 yapar. Yani iç açılar toplamı 720'ymiş. Toplayalım. Ve 90. Bir de x var. Hepsi 720 yapacak. Önce şurayı bir bulalım mı? 0, 5, 4, 9, 9 daha 18, bir de elde 19'un 9 elde var 1, 4, bir de elde 5. 590 yaptı ama tamamının 720'si olması lazım. İşte o açıkta kalan kısım x'i verecek. Çıkartıyorum. 130. X 130 dereceymiş dedik. İç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180. Dış açıların ölçüleri toplamının 360'ın 4 katına eşitmiş. Bakın okuduğum her şeyi formülünü yazdım sadece. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180, dış açılar ölçüleri toplamının 360, 4 katına eşit olan çokgen kaçtır? Bundan sonrası denklem çözümü. Önce bilinmeyenin yanında ne varsa yok edelim. Parantezin dışındaki çarpı 180'den kurtulmak için her iki tarafı 180'e bölmeyi tercih ediyorum ki 180'ler gitsin, burada n-2 kalsın. 360 da çocuklar 180'e tam bölünüyor. 2. 2 çarpı 4'ten burası 8. Yani n-2 8'miş. Eksi 2 diğer tarafa artı 2 diye geçerse n 10. Yani 10 kenarlıdır diyoruz. Evet, bu videomuz bu kadar. Anlamadığınız yerleri tekrar dinleyin ya da bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.